Başlıyorum. Başlıyorum. Başlıyorum.
Baştan mı alsak?
Topluyorum <laughs> hemen.
Dur dur.
DietWorks'ten <laughs>
Ben sana bakıyordum, sen konuşuyorsun. <laughs> Halsizlik, yorgunluk.
Organ. <laughs> Evet.
<laughs> Bunların hepsi oluşabiliyor.
Yok, bu hiç olmadı.
Yo yo <laughs> yo yo artık.
Yok sen. <laughs> Herkese merhabalar. Ben DietWorks'ten diyetisyen Özge Selin Coşkun.
Ben de diyetisyen Ezgi Çelik.
Bugün de sizlere bu bir ay içerisinde çok hızlı kilo verenlerin girdiği bir sendromdan bahsedeceğiz. Neymiş bu sendrom Ezgi? Dinleyelim senden.
Yoyo sendromu aslında bireylerin bilinçsizce yaptığı diyetler sonucu verilen kiloların geri alınması demek. Kısa sürede çok fazla kilonun geri alınması demek hatta.
Bu yoyo sendromunun adı nereden geliyor? Hemen bir anlatalım. Bildiğiniz yoyolardan geliyor aslında. Hani kiloyu veriyorsunuz, sonrasında geri geliyor gibi bir mantık aslında.
Her 10 kadından 3'ünün özellikle bu kiloların geri alınması da yoyo sendromuna girdiğini biz biliyoruz.
Evet, tabii ki erkeklerde bu oran daha düşük. 10 erkekten birinde görülüyor yalnızca.
Yani yoyo sendromunda özellikle popüler diyetlerin uygulanması, düşük karbonhidratlı beslenmek, düşük kalorili beslenmek, bunlarla birlikte bireyler ister istemez metabolizmasını yavaşlatıyor. Düşük karbonhidratlı, düşük kalorili gibi beslenmeyle birlikte vücudun kan şekeri dengesi bozuluyor. Bu kan şekeri dengesiyle birlikte de vücut kan şekerini artırmak için bu bir hormon sentezliyor. Bu hormon glukagon hormonu. Glukagon kan şekerini yükseltiyor. Şimdi vücut bu kan şekerini yükselttiği için de ister istemez kas kaybına yol açıyor aslında. Kas kaybıyla birlikte de metabolizma yavaşlamış oluyor.
Metabolizmanız yavaşladığı için de vücudunuz artık günlük olarak aldığınız kaloriyi bile tolere edemiyor ve bu şekilde kilo almış oluyorsunuz. Vücut bu durumu tolere edemediği için yeme atakları, hipoglisemi, el ayak titremesi ve
Halsizlik, yorgunluk gibi birçok şey oluşabiliyor aslında.
evet,
Kendimi iyi hissetmiyorum. Kendime gelemiyorum. İşe gitmek istemiyorum. Soğuk soğuk terliyorum. Sorumluluk almak istemiyorum.
Bununla beraber de
insülin salınımı fazla arttığı için bu sefer de diyabet riski fazlaca artmaktadır.
diyabet riskiyle beraber vücuttaki zaten yağ dokusu artmış oluyor ister istemez. Çünkü bu kaçınılmaz son. Yani bu bilinçsizce yapılan diyetler vesaire sonucunda vücut uzun süre aç kaldığı için metabolizma yavaşlıyor.
Evet, maalesef.
Bahsetmiştik zaten. Yağ dokusu artıyor. Yağ dokusu arttı, ne oldu? Kardiyovasküler hastalıklar riski artmış oldu. Bununla beraber bağırsak mikrobiyotası da bozuluyor. Bağırsak mikrobiyotasının bozulmasıyla da kişi bu yoyo döngüsünden çıkamıyor. Öncelikle diyetisyenle beraber, doktorla beraber bu bağırsak mikrobiyotasının düzeltilmesi gerekiyor. Bunun için de doğru beslenme şekli lazım. Yani sağlıklı beslenmek gerekiyor. Yoyo etkisiyle beraber vücutta birçok metabolizma değişikliği olabiliyor. Bunlardan en önemlilerinden biri de dopamin salgısının ve serotonin salgısındaki değişiklikler.
Serotonin azalmasıyla beraber vücutta birçok psikolojik sorun oluşuyor. Depresyon, anksiyete gibi şeyleri gözlemleyebiliyoruz. Bunların nedeniyle de biliyorsunuz yeme bozuklukları oluşması çok büyük bir risk olmuş oluyor.
Yani bu şekilde bir ayda 5 kilolar, 10 kilolar, 15 kilolar vermek vücuda karşı bir direnç oluşturuyor ve bir sürü hastalık riski oluşturuyor. Eğer siz de yoyo sendromuna girmek istemiyorsanız ya da yoyo sendromunda olduğunuzu düşünüyorsanız mutlaka bir uzmandan, yani bizden yardım alabilirsiniz.
Yardım alın.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İnstagram sayfamızda aşağıda yer almaktadır. Bizimle oradan iletişime geçebilirsiniz.